Evet arkadaşlar, merhabalar. Ee, sizlere şimdi e, bu maskelerdeki fiyat e, değişkenliğiyle ilgili e, son durumları anlatmaya çalışacağım. E, o kadar çok maske çeşidi e, var ki özellikle son günlerde maskelerin fiyatlarının e, çok ucuzlaması, kalitesinin düşmesi e, biz eczacıları da e, tedirgin etmeye başladı. E, maskenin artık koruyuculuğundan e, daha çok e, fiyatı konuşuluyor. Bu da e, sağlığımızı, özellikle halk sağlığını çok ciddi şekilde etkiliyor. Bu anlamda biz Muğla Eczacısı olarak e, elimizde dört tane maskeyi sizlere gösterip bununla ilgili e, ufak testler yapmaya çalışacağız. Çünkü en iyi maskeleri sizlere, halkımıza ulaştırmaya çalışacağız. Şimdi e, önümüzde e, dört tane maske var. Şimdi e, şu da var. Sağlık Bakanlığı bu konuda e, bir el atacak. Onu duyumları alıyoruz. Son zamanlarda Melbronlu maskeler e, çıkmaya başladı. Melbron e, ne demek? Maskenin orta katında bulunan bir e, ayrı materyal demek. Bu virüse karşı daha fazla e, koruyor. Şimdi en dışarıda ucuza uygun fiyatlı dediğimiz maskeler. Şu gördüğünüz maske, siz de görüyorsunuz, dikişli, elle dikişli yapılmış, hiçbir koruyuculuğu olmayan, yani çok az koruyucu olan bir maske. Şunu ben ortadan yırtıyorum. Yırttığınızda bakın ortasında hiçbir koruyucu bir şeysi yok. Bu direkt halkımızın sağlığını tehdit eden bir maske. Şimdi onda şu makine dikişi, ultrasonik dikiş dediğimiz maskeler, bunlar biraz öncekine nazaran biraz daha iyi ama bunları da ortasına şöyle yırttığımızda, açtığımızda dikkat edin, ortasında bunun da bir şey yok, koruyucu ekstra malzeme yok. Şuradaki bunların hepsi fiyatı değiştiren şeylerdir arkadaşlar. Şu malzemeler virüsle koruyuculuğunu etkileyen malzemelerdir. Şimdi bunlar normal maskeler. Son zamanlarda Melbronlu maskeler çıkmaya başladı. Melbron maske şu an için e, piyasada bulunan e, virüse karşı gerçekten koruyuculuğu yüksek olan maskeler. Melbronlarda şöyle elimizde iki tane örnek var. Ben size bunun test edişini e, anlatacağım. Su dökeceğiz üzerine. Suyu aşağı geçip geçirmemesine göre Melbron'u anlayabilirsiniz. Önce onu deneyeceğim. Sonrasında e, katmanları ayırıp aradaki Meltblown malzemesini göstereceğiz. Evet arkadaşlar, küçük bir test yapacağız. Şimdi bunların ikisi de Meltblown maske. İçine su döküyoruz. Suyu dökelim. Bakın suyu hiçbir şekilde alt katmanlara geçirmiyor. Bakın bu Meltblown'lu maske. Aynı şekilde aynı suyu diğer Meltblown'lu maskede de deneyeceğiz. Buna da su dökelim.
Bakın. Bu da Melbourne maskemiz. Suyu alta geçirmediğini göstersiniz. Tamam. Şimdi bunu aldıktan sonra ikisi de Melbourne maske. Şu anda piyasada sağlıklı diyebileceğimiz, virüse karşı kullanabileceğimiz maske. Şimdi bunun ikisinin arasında da fark var arkadaşlar. Nasıl bir fark var? Şimdi Melbourne'da e, bir malzeme çeşidi olduğu için bunun da kaliteli ve kalitesiz olanlar var. Özellikle Çin'den gelen daha uygun fiyatlı dediğimiz e, Melbourne malzemesi biraz daha kalitesiz. Bunu da ayırt etmek için ma-, e, maskeleri ortadan yırttığınızda, şimdi yaklaştıralım. Yırttığınızda şimdi bir materyal çıkacak arkadaşlar. Şu. Bakın. Şu Meltblown. Şu. Bu virüse karşı koruyuculuğu. Bakın. Bu Meltblown malzemesi. İki katmanın arasında bulunan. Şimdi şunu açacağım. Bu daha iyi dediğimiz şöyle. Bunu açtıktan sonra şu aradaki malzeme görünüyorsa eğer, Sabri yaklaştırabilirse, şu malzeme Meltblown. Bakın iki, şu daha ucuz, virüse karşı koruması biraz daha zayıf olan Meltblown. Şurada tüylenmeler var. Farkındaysanız bez gibi. Şöyle yırttığınızda anlarsınız. Bez gibi. Ama kaliteli Meltblown kağıt gibi. Böyle yaptığınızda elinizle hiçbir şekilde şey olmuyor. Şöyle yırttığınızda zaten kağıt gibi olur. Bu kaliteli Meltblown arkadaşlar. Bunun virüs koruması çok, çok daha uygun. Yani şunu demeye çalışıyorum. Size Meltblown'lu maskemiz var. Meltblown'lu maskeyi şu kadar fiyata diye sunarlarsa siz bunu kendiniz test etmenizi özellikle rica ediyorum. Şu maske Meltblown'un en kaliteli maskesi. Bu da daha uygun fiyatlısı. Ama şu an için virüse karşı en koruyucu, e, maksimum koruyuculuk sağlayan, halk sağlığına en uygun şekildeki maskeler şu şekilde arkadaşlar. Bunu test ettiği zaman çok rahat kendiniz anlayabilirsiniz. Ben şimdi teşekkür ediyorum. Çekim için de Sabri arkadaşlar teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.